Bu videoda Creality programında parça üzerine nasıl kabartmalı veya girinti şeklinde yazı nasıl yazılır onu göstereceğim. Programı açtıktan sonra işlem yapacağımız parçayı sürükle bırak yaparak programın içine aktarıyorum. Daha sonra daha anlaşılabilir olması için parçayı büyüteceğim. Normalde parçanın orijinal boyutlarını değiştirmiyoruz. Ben gözükmesi için büyüteceğim şimdilik. Daha sonra parçayı seçtikten sonra buradaki A işaretine tıkladık. Buradan gireceğimiz metni buraya yazıyorum. Daha sonra burada hangi karakterde olması gerektiği yazı tipini seçiyorum. Yazı boyutlarımı buradan ayarlayabilirim. Ne kadar büyük olması gerektiği veya işte sağa sola ortalama hizalayabilirim. Bu parçanın tam ortasına yapmak istersem buraya, kenarına yapmak istersem buraya şeklinde bir yerleşim planını ayarlayabilirim. Burada yazıyı yapacağımız stil normal, yatık gibi ayar yapabilirim. Mesela normal boyuta çektim. Bunu eğer kabartma yapacaksam ekle. Mesela şimdi buradan kaçtığı için elimden ayar gitti. Buradan direkt yine kabartmaya tıklayarak ekle dersek bunu çıkıntı olarak yapacak. Kes dersek bunu parçanın içerisinde bir boşluk şeklinde yapacak. Değiştir dersek de bunu parça haricinde ekstra bir obje şeklinde yapacak. Biz bunu tuttuk yine. Tutması zor. Bunu parçaya ekstra çıkıntı olsun istiyorum. Buradan boyutlarımı da biraz büyüteyim. Bu boyutta. Bu boyutta bir obje yapmak istedim. Daha sonra bunu buradan yine açısını ayarlayıp yerleşim planını ayarladım. Bu işlemi yaptıktan sonra yine dilimle dediğinizde parçanın dışarısına çıkıntı olacak şekilde yansıyacaktır.